Merhaba arkadaşlar. Dik üçgen konusuyla birlikteyiz. Arkadaşlar dik üçgene geçiyoruz. Dik üçgen çok önemli. Dik üçgeni iyi öğrendikten sonra çünkü diğer konular hep bunun üzerine bine bine gidecek. Dolayısıyla dik üçgeni, Pisagor'u, Pisagor'u her yerde uygula-, uygulayabilmeyi çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü bunu gördükten sonra üçgenin diğer konuları içerisinde de dik üçgen girecek. Kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen, çokgen, deltoid, kare, çember, çember, her yerde, her yerde dik üçgen var. Onun için dik üçgeni çok iyi öğrenmeliyiz. Bir de özellikle yeni nesil soruları üzerinde çalışmalar yapacağız arkadaşlar. Yeni nesil soruları güzel bir mantığı var. O mantığı nasıl çözeceğimizi öğreneceğiz hep birlikte. Evet, başlıyoruz şimdi. Pisagor bağıntısı. E, Pisagor bağıntısını herkes bilir. Nedir? Bir doksan derece vardır arkadaşlar, görüyorsunuz. doksan derecenin karşısındaki kenar yani A kare eşittir dik kolların karelerinin toplamı yani B kare artı C kare olacaktır. Harika. Peki merak edeniniz var mı acaba Pisagor bağıntısı nereden geliyor? Bir tane geliş yerini söylemek isterim arkadaşlar. Kosinüs teoreminden geliyor. Hemen görelim beraber. Kosinüs teoremi. Kosinüs teoremi şu. Bize bir açı verilir. Bize verilen açının karşısındaki kenarla başlanır. Yani A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs doksan. Çünkü burada açı doksan derece. Kosinüs doksan neye eşit? sıfır. Dolayısıyla burası gidiyor sıfır oluyor. Çünkü çarpım durumunda. Ve elimizde Pisagor bağıntısı kalıyor. Yani doksan derecenin karşısındaki kenarın karesi eşittir dik kolların kareleri toplamı. Hemen uygulayalım. Basit bir örnekle görelim arkadaşlar. Bakın doksan derecenin karşısındaki kenar x kare eşittir dik kolların kareleri toplamı altının karesi artı dördün karesi. Yani x kare eşittir otuz altı artı on altı, x kare eşittir elli iki. elli iki ne demek arkadaşlar? Hmm, çarpanlarına böyle ayırabiliriz ama biz biliyoruz ki elli iki dört çarpı on üç demek. Değil mi? Her iki tarafın karekökünü aldık.
dört dışarıya iki olarak çıktı. E on üç çıkamaz. on üç çıkamaz, çıkamayacağı için cevabımız iki kök on üç olacaktır diyoruz arkadaşlar. Bakalım geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz ne diyor? Bakın bak ne dedik? doksan derecenin karşısındaki kenar eşittir dik kolların kareleri toplamı. E burada doksanın karşısındaki sekiz. sekizin karesi eşittir altının karesi artı x'in karesi. Yani altmış dört eşittir on altı artı x kare. on altıyı şutlayalım bu tarafa. kırk sekiz eşittir x kare. X kare kırk sekiz ise arkadaşlar düşünüyorum. kırk sekiz nedir? on altı çarpı üç. on altı dördün karesi. E ne diye çıkar dışarıya? dört diye. O zaman x dört kök üç olacaktır diyoruz. Var mı problem? Yok. Güzel, güzel. Üçüncü soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Üçüncü sorumuz neymiş? Diyor ki x nedir? Bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört tane dik üçgen verilmiş. En küçüğün hipotenüsü bir sonrakinin dik kenarı olmuş. Ondan sonrakinin hipotenüsü onun dik kenarı olmuş. Derken derken derken. Yani buraya Y, Z, T desek. Önce uzun yoldan bir yapalım arkadaşlar. Diyorum ki Y'nin karesi eşittir ikinin karesi artı birin karesi. Y kare eşittir beş. Y eşittir kök beş. Burayı kök beş olarak bulduk. Şimdi bir tane de bu üçgende yapacağım şimdi. Diyorum ki z kare eşittir kök beşin karesi artı birin karesi. Z kare eşittir altı. Z eşittir kök altı oldu. Arkadaşlar burası da kök altı. Harika. Sonra bu üçgende yapıyorum. Ya aslında artık biz direkt de yapabiliriz. İşlemle uzatmaya da gerek yok ama yapacağım. birin karesi artı kök altının karesi eşittir t kare. T buradan ne çıktı arkadaşlar? Kök yedi çıktı. Hoppa, kök yedi. Sonra bu üçgende yapıyorum. Diyorum ki x kare eşittir birin karesi artı kök yedinin karesi. Pardon, kök yapmadık. Kök yedinin karesi. O zaman x kare sekiz, x eşittir kök sekiz. Kök sekiz nedir? dört çarpı ikidir. dört kök dışına iki diye çıkar. iki kök iki olur arkadaşlar. İşte cevabımız iki kök iki. Evet arkadaşlar, size trik bir yol söylemek istiyorum burada. Bakın.
Şurada göstereceğim. Eğer dik kollardan biri diğerinin iki katı ise hipotenüs küçük olanın kök beş katı olur. Bu birincisi. Var mı burada sıkıntı? Yok. Güzel. İkincisini de şurada göstereceğim. Bakın lütfen. Bunlar hızlı işlem yapmak için işimize yarayacak şeylerdir. Yine dik üçgenimiz var. Burası A kök beş olsun. Burası A kök altı olsun. Hipotenüs ne olur biliyor musunuz? Bakın şu başındaki sayılar aynı ise hipotenüs o sayıyı yazarsın. İkisini toplarsın. altı beş daha on bir. A kök on bir olur. Ve biz bunu bu soruda uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Bakın dik kollardan biri diğerinin iki katı. Bak küçük olanın kök beş katı. Küçük olan bir, bir kök beş. Görüyor musunuz? Harika. Şu birlerin yanında aslında görünmeyen kök birler var değil mi? Görünmeyen kök birler var. Bakın şimdi şu kuralı kullanacağım. Bakın görüyorsunuz değil mi? Yeşille gösterdim. bir kök beş, bir kök bir. Bakın köklüleri topla kök altı. Köklüleri topla kök yedi. Köklüleri topla ee, ne olacak? Aslında burası kök sekiz oldu. Buradan da çıkmış oldu aslında. Problem var mı? Yok. Şimdi ben bunu daha iyi görebilmeniz adına farklı sayıyla da göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada göstereceğim onu. Çünkü orada çok içime sinmedi görüp, göz, gözüküp gözükmedi. Şimdi daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Bakın lütfen. Buraya dört. Bunlar dik tabii ki. Buraya iki diyelim. iki diyelim. iki diyelim. Buraya da x diyelim. Bakın şimdi. Hatta hatta abartalım. Hatta hatta buraya da iki kök üç diyelim. Şimdi ilk üçgende dik kollardan biri diğerinin iki katı. O zaman küçük olanın kök beş katı. iki kök beş mi oldu? Evet. Bakın şimdi şu üçgeni görüyor musunuz? Şu üçgeni. Biri iki kök beş, biri iki kök iki. Arkadaşlar başındaki sayılar aynı. Görüyorsunuz değil mi? Yeşilli kutu içine aldım. O zaman burası iki kök beş ile ikiyi topla yedi. iki kök yedi oldu. Var mı problem?
Yoktur umarım. Şimdi burada başındaki sayılar aynı mı? Aynı. Bakın kutu içine aldıklarımı görüyor musunuz? Burası kök yedi, burası kök on üç. Kök üç. Burası ne oldu? iki kök on. Artık bunu daha seri, daha hızlı bir şekilde çözebilecek durumdayız diyoruz arkadaşlar. Problem yoktur umarım. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda arkadaşlar dik üçgen yok ki bir dörtgen var. İyi de biz bunu dik üçgenleştirebiliriz. Dik üçgenleştiremediklerimizden değil bu çünkü. Bakın. Şimdi burası beş, burası on. Ah, dik kollardan biri diğerinin iki katı. O zaman hipotenüs küçük olanın kök beş katına eşittir. Şimdi bakın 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 görüyorsunuz değil mi bu üçgeni? Ana biraz öncekinin tam tersi bakın. beş kök beş, beş kök iki. E bu sefer de çıkartacağım. Neden çıkartacağım? Çünkü dik olan kollardan birini soruyor. Burası o zaman ne olacak? beş kök üç. Hadi diyelim ki bu aklımıza gelmedi. Yapacağımız şey bu üçgende x kare artı beş kök ikinin karesi eşittir beş kök beşin karesidir diyeceğiz. Ve buradan da x'i beş kök üç olarak bulmuş olacağız. Sıkıntı var mı? Yok. Sizin yanınıza yok dedim ama olmadığını düşünüyoruz. Güzel. Geçelim arkadaşlar beşinci sorumuza. Beşinci sorumuz şu şekilde. Burada A B kenarı sekiz, A C'yi on iki, B C'yi on vermiş. Buraya x dersek. E burası ne olacaktır? on eksi x olacaktır. Arkadaşlar diyorum ki Pisagor bağıntısından sekizin karesinden on eksi x'in karesini çıkartınca burayı mı bulurum? Hadi yapalım. sekizin karesi altmış dört eksi on eksi x'in karesiyle A H'ı bulduk. Şimdi aynı şekilde on ikinin karesinden de x'in karesini çıkartınca aynı yeri bulmayacak mıyım? on ikinin karesinden de x'in karesini çıkartacağım. İşlemimizi yapalım. altmış dört eksi, aynı zamanda açıp aynı zamanda da eksiyle çarpacağım. Birincinin karesi birincinin ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin de karesi eksi x kare oldu, eşittir. yüz kırk dört eksi x kare. X kareler gittiler. Şimdi <coughs> burası eksi otuz altı oldu, karşıya atacağım. yirmi x eşittir. yirmi x eşittir. Burası eksi otuz altı idi. Karşıya geçince artı otuz altı oldu. yüz seksen oldu. X eşittir dokuz çıktı diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar altıncı sorumuzdayız. altıncı soruda A D uzunluğu bir olarak verilmiş. Görelim.
B E uzunluğu iki verilmiş. D E uzunluğu üç verilmiş. Bakın arkadaşlar, kırık doğrular varsa kırık doğrular düzeltilir. Düzeltilerek üçgen oluşturulur. Bakın lütfen. Şu B E uzunluğunu görüyor musunuz? B E uzunluğunu aldım, buraya taşıdım. Görün lütfen bunu. E burası iki ise hoppa, burası da iki oldu. D E uzunluğunu aldım, işte buraya taşıdım. O zaman burası da doksan derece oldu. Burası üç ise burası üç. Ve burada güzel bir üçgen oluştu. üç, üç. üç kök üç mü? üç kök iki mi oldu şurası? üç kök iki oldu. Ah, burası da dört kök iki verilmiş. Ne güzel, ne güzel. İşte bu üçgende Pisagor yapıyorum. Diyorum ki x'in karesi eşittir üç kök ikinin karesi artı dört kök ikinin karesi. Buradan da şurası x kare eşittir on sekiz artı otuz iki. X kare elli yaptı. X kare elli ise arkadaşlar x beş kök ikidir diyoruz. Henüz öğrenmedik ama herkesin bir bilgisi vardır. üç, dört, beş üçgeninin kök iki katı olmuş. Çok güzel. Problem var mı? Anlaşıldı değil mi? Güzel. Arkadaşlar buradaki beşinci sorumuz maalesef bir hata yapmışım. Bir yeri yanlış yazmışım. Onun için geçtik. Devam ediyorum yedinci soruya. yedinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Diyoruz ki ya bakıyorum soruya şimdi bize x'i soruyor. İki bilinmeyen olsun. Şuraya y diyelim. E burası da y olmayacak mı? Ya bir tanesinde şu üçgende Pisagor yapacağım. Diyorum ki x kare artı y kare eşittir altmış dört müdür? Evet. Bir tane de büyük üçgende Pisagor yapacağım. O da x'in karesi artı iki y'nin karesi iki y'nin karesi eşittir yüz mü olacak? Arkadaşlar ayrıca bir daha yazacağım bunları. X kare artı y kare eşittir altmış dörttü. X kare artı iki y'nin karesi ne yapar? dört y kare yapar. Arkadaşlar öğrenciler hep bunu karıştırıyorlar. iki y kare yazıyorlar. Ondan dolayı açık açık olsun diye bir daha yazdım. Umuyorum anlaşıldı. Şimdi arkadaşlar diyorum ki burada üst tarafı eksiyle çarpsam x kareler gitti.
üç y kare eşittir otuz altı. Y kare eşittir on iki. Y kare eşittir on iki. Y eşittir iki kök üç. Bize x'i soruyordu. Denklemlerden bir tanesini al, yerine yaz. iki kök, y yerine iki kök üç yazıyorum. iki kök üçün karesi eşittir altmış dört. X kare artı on iki eşittir altmış dört. Attım karşıya bunu. elli iki oldu. elli iki de biraz önce de yapmıştık. Neydi elli iki? iki kök on üçtü diyoruz arkadaşlar. Umuyorum anlaşılmıştır. Herkesten anlaşıldı şeyin sözünü duyuyorum ben, duyuyorum. Güzel. Evet, geliyor arkadaşlar yeni sorumuz. Gelsin. Burada arkadaşlar, ha, şurası x. Ya ben diyorum ki buraya bir y desek. E burası y ise burası ne olacak? Y. E iki tane denklem oluşturalım. Ne olacak? Olsun. Şu üçgeni görüyor muyuz? Bakın bu üçgende üçün karesi artı y'nin karesi eşittir x kare. Burada y'nin karesi eşittir x kare eksi dokuz. Y dediğimiz ifade, y dediğimiz ifade kök içinde x kare eksi dokuz. Yani bunu hoppa burada yerine yazabilirim. Yani burada x kare eksi dokuz diyebilirim ve büyük üçgende Pisagor yapacağım. Yani diyorum ki x'in karesi artı x kare eksi dokuz kök içindeydi ya bu. Kök içindeydi ya bu. Şöyle yapalım. Heh. Şöyle kök içindeydi ama bunun karesi vardı. Değil mi? Eşittir üç kök yedinin karesi. Hmm. Şunu yazamadım. Şimdi oldu. Heh. Şimdi arkadaşlar burada x kare artı x kare eksi dokuz eşittir üç kök yedinin karesi altmış üç. Attık bunu karşıya. iki x kare eşittir yetmiş iki. X kare eşittir otuz altı. X eşittir buradan altı çıktı diyoruz. Sepetin altı değil, normal altı çıktı. Güzel, güzel. Şöyle ki arkadaşlar size bir soru soracağım. Kırk ayaklı canlıya ne denir?
Herkes diyor ki kırk ayak. Doğru. kırk ayaklı canlıya kırk ayak denir. Peki soru şu. elli ayaklı canlıya ne denir? Arkadaşlar yorum olarak yazın bunun cevabını bulanlar. elli ayaklı canlıya ne denir? kırk ayaklı canlıya kırk ayak deniyorsa elli ayaklı canlıya ne denir? Evet, bu ara soruydu. Şimdi gelelim dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuz yeni nesil bir soru. Yeni nesil soru mantığını öğrenmeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, yeni nesillerin içerisinde birazcık basit olanı belki ama mantığını kavradıktan sonra soru istediği kadar zor olsun, rahatlıkla yaparsınız. Bakalım, bir sarkaç varmış arkadaşlar. Sarkacın iki farklı konumu verilmiş. Şurası birinci konum olmuş olsa birinci konum, burası ikinci konumumuz. Arkadaşlar sarkaç istediği kadar oynasın. Bakın lütfen bakın. Bunun boyu bu. Bunu böyle kaydırsam da boyu aynı. Böyle kaydırsam da boyu aynı. Ya arkadaşım, arkadaşım vallahi burası onsa, e burası da on. Mantık bu. Yeni nesil soru dediğimiz şey de bu arkadaş. E burası altı ise burası on ise burası da ne olacak? sekiz. Bence problem yok. Anladın sen bunu. Güzel. Şimdi gelelim onuncu sorumuza. onuncu sorunun da kendine has bir e, mantığı var arkadaşlar. Görelim beraber. Şimdi bunu birazcık uzaklaştırmam daha sağlıklı olacak galiba. Evet. Şimdi şekildeki D bir, D iki ve A B doğruları birbirlerine paralelmiş. Paralel doğru ne demekti? Asla birbirlerini kesmeyen doğrular demekti. Evet. Şimdi diyor ki A noktasının D bir doğrusuna göre simetri diyor. Arkadaşçım bakınız bakınız bakınız. Simetri nedir? Ben sana bir onu bir tanımlayayım. Bir doğru olsun. Burada bir A noktası olsun. Bu A noktasının bu doğruya göre simetriği demek. Bu doğruya çizilen dik ama eşit uzaklıktaki diktir. Yani bu kenarla bu kenar birbirine eşit ve burası da bunun simetriğidir. Anlaştık mı? Ayna görüntüsü yani. Evet, şundan kurtulalım bakalım şimdi. Ne diyormuş sorumuz, dönelim. Diyor ki şekil birde D bir, D iki, A B doğruları birbirine paralel. A noktasının D bir doğrusuna göre simetriği. A noktasının D bire göre simetriği. Bakın şu uzunluk ne kadar? Bak burada yazıyor on üç kadar. Hop bir on üç kadar daha götürsek yaklaşık yirmi altıya geldi mi? İşte A noktasının simetriği burası. A üssü dedim. Var mı problem?
Simetri deyince buranın dik ve eşit uzaklıkta olduğunu biliyoruz. Harika. Devam ediyorum arkadaşlar. Ve buranın da dik olduğunu biliyorduk. Evet. Şimdi diyor ki B noktasının D iki doğrusuna göre simetri. Bakın B'nin D ikiye göre simetri. Aldım. Şurası. Hoppa. İşte burası. Burası da B üssü mü? Evet, B üssü. Şimdi diyor ki bize A üssü B üssü arasındaki uzaklık, şunu soruyor bize, şunu soruyor, şunu. Gördünüz mü? Evet. Arkadaşlar bakın şimdi, bakın bakın bakın. Şimdi ben bunu elle hazırlayacağım. Bakın. Burada bunu üçgene çevireceğim. Şurası beş verilmişti. Hop, o beşi taşıdım, buraya geldim. Oldu mu? Şuraya A dersek burası A. Bununla da bu eşitti ya. Buraya B dersek burası da B. Şimdi arkadaşlar şunu yazmayı unutmuşuz galiba. Unutmamışız da ben unutmuşum daha doğrusu. Şuranın uzunluğu arkadaşlar altı birim olarak veriliyor tabii ki bize. Ve diyorum ki bakın şunu da şuraya şöylece taşıdım. Ah, dik oldu. Buranın tamamı, şurası da iki A. iki A artı iki B kadar mı? Ana bakın A artı B altı birim mi burada görüyorsunuz? Bakın şurası A, şurası B. A artı B altı birimse burası on iki birim. Dın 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 dın. Hadi bakalım şuraya x diyelim. X'in karesi eşittir beşin karesi artı on ikinin karesi. X'in karesi eşittir yirmi beş artı yüz kırk dört olacak değil mi? X kare eşittir yüz altmış dokuz. X eşittir on üç. Ana sanki böyle bir özel üçgen var. Baksana hepsi tam sayı çıktı. Evet. beş, on iki, on üç üçgeni çıkmış oldu arkadaşlar. Problem var mı? Yok. Harika.